Gösterin bu dünyada. Herkes ister ya. İmanlı olsa da olmasa da bunu herkes ister. Zaten bugün birçoğu imanlı olmaya bu yüzden geliyor. Az önce dedik ya, senin yaşantına özenmesi lazım. Evet. Ve işte burada ne var? Bu var. Bundan dolayı da bu insanlar ne oluyorlar? Kör kılavuzlar oluyorlar. Neden? Çünkü bunu Tanrı seçmemiş. İmanlı olacaksın, doğrudur. Bu yaşantıyı yaşayacaksın. Az önce söylediğim. Yiyeceksin, içeceksin, en güzel yer evlerde oturacaksın, en güzel arabalarla gezeceksin, en güzel şeylerini yapacaksın. Ama bunların bir sebebi var. Birincisi Tanrı'ya iman ettiğin için gelmiş olacaksın. Yani ben de ileride pastör olayım, zengin olayım, şunu olayım, bunu olayım diye değil. Birincisi bu. İkincisi iyilik yapmaktan vazgeçmeyeceksin. Üçüncüsü Tanrı'nın sözlerini hayatında en azından %50, %50 uygulamaya gayret edeceksin. En azından %50, %50 uygulamaya gayret edeceksin. Ve dördüncüsü ise en önemli olan kısmı ondalığını vereceksin. O zaman senin güzel ve iyi bir yaşamın olacak. Yani sen sağlıklı bir yaşama kavuşacaksın. Ama yok. Sen hala efendim ben işte iman edeyim, ondan sonra ben de kilisede hizmet edeyim, ben de o ülkeden o ülkeye gezeyim, ben de işte efendim altımda güzel lüks arabalar, modeller bilmem neler olsun, ben de gideyim yabancı dil öğreneyim ya da yabancı biriyle evleneyim, gideyim oralarda yaşayayım. Bu düşüncelerle, bu fikirlerle zaten hizmet ediyorsan, İsa'nın söylediği söz bu arkadaş. Babamın diyor dikmediği her fidan kökünden sökülüp atılacak. Yani Tanrı seni seçmemiş oluyor. Sen bu fikirlerle, bu düşüncelerle, bu niyetlerle bu hizmete başlamış oluyorsun. Sana göre hizmet, Tanrı'ya göre değil. Ve o yüzden de seni Tanrı sadece burada kullanır biraz. Kullanır, Tanrı her şeyi kullanır. Dedi ya, bir evde her türlü kap var. Bak tuvalette kullanan da var, mutfakta kullanılan da var. Değil mi? Salonda kullanılan da var. O yüzden her yer kap var. Her şeyden istifade edebilir Tanrı. Tanrı her şeyden, Balam'dan bile istifade etti Tanrı'ya. Tanrı her şeyden istifade edebilir. O yüzden de yani sen sadece Tanrı tarafından kullanılır, sonra da atılırsın. Atılırmışsın. Ben demiyorum, Tanrı diyor. Bu benim sözüm değil. Şimdi bana yine kızıyorsunuz ama kızın, ne yapalım? Ben Tanrı'nın sözünü söylüyorum. Doğru olan bu çünkü. Bu sebepten dolayı da eğer bir insan Tanrı tarafından seçilmiş, Tanrı tarafından hizmete başlamış ve Tanrı tarafından hizmet ediyorsa o insanın yaşam kaygısı olmaz ya, yaşam kaygısı. Neden biliyor musun? Çünkü İsa dedi ki kendini inkar eden gelsin dedi. Kendini inkar etmek yaşam kaygısı, artık benim için bir yaşam kaygısı yok demektir.
Kendisi için yaşam kaygısı olmayan bir insanın çocuğu için yaşam kaygısı mı olur ya? Çünkü İsa herhalde belki anlamazlar demiş Tanrı olan İsa şöyle söylemiş. Demiş ki çoluğundan çocuğundan, efendime söyleyeyim evinden, barkından, anasından, babasından, vatanından, milletinden vazgeçmezse ve arkasına bakan demiş bana layık değildir. Yani vay be neler de bırakmışım ha, ulan, ulan bırakmasam mıydım acaba filan. Hani vazgeçmese miydim acaba hani ya bizim memleket de bayağı güzelmiş ha. Ya da işte ulan ben bu çocuğu niye bırakmasaydım iyiydi ya falan. Gördünüz mü? Yani bir pişmanlık diyor. Bir pişmanlık bile hissetse bu bana layık değildir diyor. Gördünüz mü? Bak şimdi sen böyle misin? Böyle değilsen senin yüreğin şeytan tarafından idare ediliyor. Ha böyleysen bir sözüm yok, ellerinden ayaklarından öperim. Ama kusura bakma <laughs> böyle değilsen yapacak bir şey yok. Ya adam pastör olacak yapıyorlar. Adam kendi mahallesinde doğduğu yerde pastörlük yapıyor. Doğduğu yerde yapıyor ha. Adam bir türlü oraları terk edemiyor. Niye biliyor musun? Şimdi oradan çıkar gider filan bilmem ne de. Sonra yarın bir gün mirastan şundan bundan olur. Veyahut da ne bileyim işte hani oradan başka yerde yaşayamaz o. Bir de böyle saplantılı olan insanlar var. Başka yerde yapamıyorlar. Vay bazı insanlar da var. Memleketinden başka bir yerde. Memleketi çok özleyenler de var. Anladınız mı? Ama bak özlersen bile İsa'ya layık değilsin. Özlesen bile. Gördün mü? Niye biliyor musun? Çünkü İsa dedi ki kendini inkar et. Kendini inkar eden bir insan bir şey özleme hakkına sahip değildir ki. Yemek içmek hakkına sahip değildir ki. Önüne ne koyarsan onu ye iç diyor İsa. Önüne ne koyarsan onu yiyeceksin içeceksin. Hepsi bu.